Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Kadircan ne yaptı? Kadircan'ın babasına ne olacak? Evet arkadaşlar, Kadircan'ın babası hastanelik oluyor. Kadircan ne yaptı? Kimi öldürdü? Evet arkadaşlar, Kadircan'ın ailesi darmadağın oluyor. Kadircan yıkılıyor. Kadircan Servet'in eski nişanlısı öptüğünü görüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Baba dizisini izlemeye devam edin. Tabi bizi takipte kalmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.